Aşk Şarkısı de Chirico. Mantık sınırları dışında bir konu olarak sayabileceğimiz sonsuzluk, sanat eserlerinde birbiriyle alakası olmayan nesnelerin yerleşimiyle bize hissettirilebilir mi? Chirico aslında metafizik sanat akımının kuruluşunda büyük rol oynayarak geleneğin ve mantığın sınırlarıyla oynuyordu. Bize rüyayı ve gerçeküstü şeyleri uyanıkken hissettirmeye çalışıyordu. Eserde ilk bakışta şehir meydanını andıran bir ortam var. Hemen sağda kemerli bir yapı, derinliği olmayan tuhaf bir şekil ile birleşiyor. Bu birliktelik bir zemin ile tamamlanmış. Fakat zeminin ani bir şekilde bitmesi perspektifi ve derinlik algımızı bozduğu için bir tekinsizlik hissetmeye başlıyoruz. Karşımızda raptiye ile tutturulmuş devasa bir kırmızı eldiven ve hemen onun yanına asılmış oldukça ağır gözüken bir Yunan kafa heykeli var. Bu iki nesnenin boyutu ve ağırlıkları göz önüne alındığında yapının bu nesneleri taşımasına şaşırmamız gerek. Önümüzde duran yeşil topun ve diğer nesnelerin aynı yöne düşen gölgeleri onların gerçekliğini bize inandırmaya çalışır. Her ne kadar gerçek hayattan alınan nesneler olsa da Chirico algımızı yerle bir ederek bizi bir rüyada olduğumuza ikna eder. Önde bulunan karmaşa ile arka planda kalan tuğlalar ve onun hemen üstünde lokomotifin basitliği bizi gerçeküstü bir dünyaya sokar. Boyutun ve mantığın yok sayıldığı rüyalarımızı kendi tuvaline taşır. Henüz deneyimleyemediğimiz sonsuzluk hissiyle bizi bu tekinsiz ortamda tanıştırır. Sanatçı eserin adını Aşk Şarkısı koyarak belki bu rüyamızda aradığımıza bir ipucu veriyor olabilir.